Merhaba çocuklar. Bugün doğru ses çıkartma ve üfleme üzerine dersimizi yapacağız. Doğru sesi nasıl elde ederiz? İlk dersimizde nasıl tutacağımızı ve delikleri nasıl kapatacağımızı anlatmıştım. Şimdi bütün delikleri aynı anda kapatıp çaldığınız zaman başta zorlanabilirsiniz. Çünkü zordur yani 8 tane deliği kapatıp üflemek problem yaratabilir. O yüzden tek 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 kapatarak üflerseniz o zaman daha başarılı olursunuz. Bunlardan önce nasıl üflüyorum? Çok kuvvetli üflersem ya da çok hafif üflersem ikisine de problem yaşarım. Birinde ıslık ses çıkar, diğerinde çok zayıf bir ses çıkar. Problem yaşarız. Orta hızla bir ses elde etmemiz gerekiyor. Orta hızla üflememiz gerekiyor. Bu da siz çalışırken deneyimleyerek bunu kazanırsınız. Kendiniz onun ayarını tutturursunuz. Şimdi ben baş parmağımla arka tarafı kapattım ve birinci deliği, ön taraftaki en üstteki deliği kapattım. Nasıl üflüyorum? Tü sesiyle üflüyorum. Tü der gibi tü dediğim zaman ses daha güzel gelecek. Böyle diye boş bir üfleme şekli değil. Söylediğim gibi tü der gibi üflüyoruz. Şu şekilde. Şeklinde bir ses elde etmemiz gerekiyor. Şimdi ben parmağımı koydum. Üflüyorum. Eğer ki dili kapatmamış olsaydım, dik bassaydım o ıslık sesini duydunuz. O yüzden doğru kapatıp üflüyorum. Şöyle yapın. Kapattınız. Üfleyip parmağınızı kontrol edin. Üfleyin, parmağınızı kontrol edin. Doğru ses elde edene kadar 3-4 defa bunu tekrar edin. Şu şekilde. Bir de yanlış yapayım. Neden? Çünkü üstten açıklık var. Şimdi ben tek tek bütün notalara basarak üflüyorum. Sizler birer defa değil mi, ikişer, üçer defa üfleyerek parmaklarınızı geçebilirsiniz.
Dönüşte ikişer defa üfledim. Siz bunu ikişer, üçer yapabilirsiniz. Doğru sesi elde edene kadar tekrarlayabilirsiniz. Şimdi bir kere daha çalıyorum. Sizler de bu doğru tutuşu sağlayıp tek tek üfleyerek doğru sesleri elde etmeye çalışıyorsunuz. Görüşmek üzere.